Ah da benim prensesim. Prensesim aa, mi? Aa! aa Bebeğim sen uyumadın mı? Ne oldu? Aa. Vallahi ne yaptım ettim uyutamadım kısa. Aa! Aa! <laughs> Ay yastığı mı ya? Ay yok, yok. Ha bir şey mi var? Aa yok be yavrum. Oyun istiyor. Derdi gücü oyun. <laughs> Hı. E ee, şurada diyorum bir televizyon olaydı. Hmm. Böyle oyalanırdı baka baka. Yok. yok. Televizyon yok. Biz... Biz izlemiyoruz televizyon. Bestemizin de izlemesini istemiyoruz. Bak sen istiyorsan sen odanda var istediğin kadar <laughs> isle. Tamam, tamam. Peki kızım. Tamam, haklısın. oturun, oturun, oturun. Dur bakalım prensesim. Ah, ah güzel kızım. Ay, adı neydi bunun ya? Ah, neymiş bu şey. Ay. Maşallah. <laughs> ne kadar güzel bunun saçları. Hı. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ah babası gelmiş. Gülizar. Misafirimiz var. Ben geldim kızım. Anne, anne. O ne dedi kızım? Bak beste. Beste bak kurbağa annem. Kurbağa oğlum. Kuzumun kuzusu. <laughs> oh. Kurbağa oğlum seni görmedim. İşte dünyanın en güzel bestesi geldi. Vallahi Anneciğim. Allah. Allah. Oh, oh. Ay biliyorum ben seni çok yordum bu gece. Buralara kadar getirdim seni ama... ...bir daha getirmeyeceğim söz. Ama annenle baban nasıl tanıştığını... ...sen de kendi gözlerinde gör istedim. Oh bir de bana... <laughs> i̇şte oh. babanla annen böyle tanıştı. Ve sonra sen geldin. Bize dünyanın en büyük mutluluğunu getirdin. Dileğim vardı hayatta. Biri <laughs> şarkılarımı içimden geldiği gibi söyleyebilmek. Ay. Diğeri mutlu bir aile kurmak. <laughs> İkisi <sağ> oldu. <laughs> Bak. Anneciğim sen gel sen sen de gel, şöyle gel. böyle pisin. <laughs> Neyse <laughs> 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 small